Merhaba arkadaşlar, bugün Human Fall Flat oynuyoruz. Çok oyunculu oynayalım. Açalım. Human Flat ne diyorsanız böyle parkur parkur gibi parkur yapıyorsunuz, böyle bilmeceler çıkıyor, onları yapıyorsunuz. Şu anda bir hangi oyunu oynayalım? Bakalım bakalım bakalım. Su oynayalım ya. Suyu açıyorum. Çok merak ettim, hiç de oynamamıştım. Bugün oynayalım. Oğlum, oğlum ben neredeyim? Adam kayıkla gidiyor. Kayığı getir. Kayığı getir lan. Lan. Eşeğ eşek. Neyse o gidince biz çek noktası yenileyelim. Gitti yere. Ya o kayık bana gelmiyor. Oo bekle. Şöyle. Oo ne yapıyor? Yukarı da yukarı. Çalıştırdım. Daha kayadan. Hadi gel artık. Bu arada videoyu nasıl çekiyorsunuz derseniz Mobizen gelmiyor. Oradan çekiyorum. Yine çekti. Çekti. Çekmek istiyorsun. Yine bilmem. Bizim adam da var ki. Bak. Kanka. Birlikten korkuyorum. Çek. Çek. Şöyle gidelim ben. Çık yukarı. Ya. Telefonla oynuyorum. Bu, bu Paralı oyun. Ama Pokemon diye bir oyun daha var. Bedavadan tık yüklüyorum. Abi kayıkta mı yedik? Ne yapıyor? Gel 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 gel. Tutun çek kendini. Gel gel. Lan ne yapıyor? Bırak. Oğlum bırak beni. Bırak beni. Ben de seni tutarım. Hayır hayır hayır. Küreği kafana indiririm. Tutma. Gel şimdi. Gel. Gel. Oha. Motor olduk lan. Kayıyor. Ya ben gidiyorum da. Buraya mı gidecektik ki? Anlamadım. Dönme dolabı mı? Neyse. Lan adam, adam gölleri açılmış. Biz, biz ne yapıyoruz da? Getir lan kayıyı. Lan. Alo. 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 Biz yine burada kaldık. İnşallah bir daha geri gelmez. Gel. Gelme. Lan gel, şaka şaka. Eşşoğlu. Şey. Gitti. Biz de çek noktası indiririz. Bir daha yapalım. Ay. Çek noktası yerinde. Ya orada kaldı, ben burada kaldım. Tekrar yeni. Çok iyi. Mükemmel. Şöyle bir şöyle sesi efektiyle şarkıyı kapattım arkadaşlar. Gel. Vur ses efektini açıyorum. Abi çok bir ses yapıyor.
Bak bak orada. Görüyor musun? Kayıkla uğraşıyor. Biz de burada koca eşeğiyle kımın kötüsüyle uğraşıyoruz bir saattir. Bırak ya. Nereden gidebiliriz? Ben şuradan atlarım. Hadi. Gram yetmiyor. Nerede bizim adam? Oo! Oh my god. O, oğlum onu nasıl yaptın? Beni bekle. Beni bekle. Gel. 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 Tuttum vallahi tuttum. Yanına komşuna gelir başına abi. Beni niye tuttun sen şimdi? Lan kayıyı alma. Kayıyı alma. Senin. Kayıyı küreğinden tuttum ben de. Çık. Çık şuraya. Hadi hadi yes. Paraşütü diğer tarafa atacağım. Dümdüz git. Arkada da bunun şeyi varmış ki. Hadi. Ha bu küreği ya. Böyle. Böyle. Biz tam olarak nereye gideceğiz ki? Lan ne tutuyor? Atacak beni. Şunu şu küreği alırım. Seni bir güzel döverim bak. Mis gibi ben döverdim. Ben biliyormuş gibi yapıp ölüyorum. Ya ben de tam kontrol oldum. Oğlum çok hızlı gidiyoruz. Titanic var lan.
Arkadaşlar, bildirimleri de açın. Görüşürüz.